Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Fiat Uno aracın arka koltuğundaki şu döşemeyi değiştireceğiz. Şöyle döşememize dikkatli baktığınızda birçok yerinde kırıklar, çatlaklar, soyulmalar vesaire var. Buradaki döşemeyi sökeceğim. Marangozda buraya göre bir kontraplak kestireceğim ve sonrasında aracımıza montajını yapacağız. Arkadaşlar öncelikle nasıl söküldüğünü anlatayım sizlere. Şu kısımlardan koltuğumuzu açıyoruz. İleriye doğru bu şekilde yatırıyoruz. Arkadaşlar öncelikle şurada bulunan plastik parçayı yerinden sökmemiz gerekiyor. İki tane yıldız civatası var. Sonrasında tam bunun karşısında var. O parçayı da yerinden sökeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu parçaları yerinden söktükten sonra şimdi şu koltuk döşememiz arkadaşlar bakın. Şu kısımdan şöyle çektikçe bakın burada plastik bir tırnak var. Yerinden çıkacaktır. Bakın aynı şekilde bu kısımları da söküyorum. İç kısma doğru çektikçe yerinden çıkacaktır arkadaşlar bu şekilde. Aynı şekilde altını ve üstünü de çıkarıyoruz. Bakın mesela şu alt kısmı. Bakın çektikçe çok rahat bir şekilde çıkıyor. Bu kısmı da çıkarıyorum. Şimdi bakın şu kısımda bir tırnak var. Bu tırnağı şöyle açıyoruz. Bir miktar. Kılıfı buradan kurtarıyoruz şöyle. Bakın tam karşısında da var. Orayı da çıkardık. Şu anda koltuğu şöyle kaldırdığımızda bakın. Koltuk kılıfımız süngeriyle birlikte bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Bu şekilde koltuğumuz süngeriyle beraber yerinden ayrıldı. Arkadaşlar çıkaracağımız parça bu. Arkadaşlar şimdi bu parçayı sökmek için öncelikle şu kısımlarda tırnakları var bakın. Bu tırnağı açıyoruz şu şekilde. Aynı şekilde üst kısımda da tırnakları var. Bakın şu kısımda da var. Bunu da büküyoruz. Aynılarından karşıda da var. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu parçayı yerinden sökebilmemiz için bakın şöyle arka kısımdan bastırıyoruz. Şu orta kısmı bükülecek şekilde. Bakın arka kısımdan bastırdığımızda zaten esnek. Bakın bu şekilde yerinden çıkıyor. Aynı şekilde şu kısımdan bastırıyorum. Şu şekilde aşağı çekiyoruz. Şu kısımlardan kurtarmak için aşağı çekiyoruz. Bu şekilde parçamız yerinden ayrılmış oluyor arkadaşlar. Döşememizin kartonunu bu şekilde söktük. Şimdi bir marangoza gideceğiz. Bununla aynı kalınlıkta olan bir kontraplak kestireceğiz. Sonrasında getirip aracımıza montajını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımızın bu arka koltuk döşemesine göre bu şekilde bir tane kontraplak kestirdik. Bunu şöyle 100 TL gibi bir fiyata kestirdim ben. Aynı ebatlarda, aynı büyüklükte. Arkadaşlar üzerine istediğiniz takdirde şöyle bir kaplama da yapabilirsiniz. Ya da siyah bir sprey boya yardımıyla bu parçayı boyayabilirsiniz. Şu an dediğim gibi benim öyle bir imkanım yok. O yüzden direkt takacağım bu parçayı arkadaşlar. Şimdi montaj kısmına geçelim. Evet arkadaşlar. Kestirmiş olduğumuz parçayı bu şekilde öncelikle şu üst kısımları geçecek şekilde buraya takıyoruz. Şöyle. Şu üst kısımları geçtikten sonra şu alt kısmı kalıyor arkadaşlar. Sonrasında bunu şöyle yatırıyoruz. Arkadaşlar yatırdıktan sonra bakın şöyle iyice yerine yerleştiriyoruz. Şimdi şu kısma şöyle bastırdığımız zaman bakın bir elimle de şu kısma bastırıyorum. Diğer elimle şuradan bastıraraktan içine yerleştiriyorum. Aynı şekilde bu kısımdan da bastırıyorum. Tam ortasına bastırdığımda bu şekilde tam olarak yerine oturuyor arkadaşlar. Süngerimizi yerine geçirdikten sonra tekrar şu kısımlarda kılıfımızı buradaki çenteye geçiriyoruz. Arkadaşlar kılıfımızı tekrar geçirmek için bu şekilde çektiğinizde kılıf zaten yerine oturacaktır.
Alt kısmını geçiriyoruz. Üst kısmı geçiriyoruz. Evet, bu şekilde koltuk kılıfımızın uç kısımlarını tamamen taktık. Şimdi şuradaki kilitleme aparatlarımızı da şu şekilde yerine takacağız. Sonrasında işlemimiz sona erecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemimiz şu anda sona erdi. Arka koltuklarımızın döşemesini bu şekilde değiştirdik. Eskisi şöyleydi arkadaşlar. Yırtılmış, paramparça olmuş bir şekilde. Biz yenisini kestirdik. Aracımızın üzerine montajını yaptık. Sizin de bu şekilde arka koltuk döşemenizde çatlaklar, kırıklar varsa, hem çirkin bir görüntü oluşturuyorsa hem de işlevini yerine getirmiyorsa tarif ettiğimiz şekilde söküp bu şekilde değişimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izleyen, dinleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.